Herkese merhaba arkadaşlar. Seride video çekmiyorum. Şimdi şöyle yapayım. Bugün Deyiş Tokuş diye bir tane cipsimiz var. Bunu biliyorsunuzdur belki. Şöyle. Bugün bunu test ediyoruz.
Bu tarafına daha önce hiç gelmemiş.
Şuraya ha. Bakalım. İçini de göstereceğim arkadaşlar.
Muhtemelen burada büyükannenin ömrünce sakladığımız parfümlerden biridir.
Vay. Bakın.
Tebrik ederim, işe alındım.
Şöyle.
Bu hayatımın en güzel günü. Aa, şey
Bakın içi böyle.
Fazla seçici olamam.
Gösteremiyorum.
Ben hariç elemanım Myrtle ve o artık.
Şöyle. Şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle.
Hey Pearl, buradayız.
Arkadaşlar bir Doritos'un tadı geliyor, bir de bunun.
Annenin önünde işe girdim kızlar, harika.
Yani normal cipsin.
<laughs> Ciddi olamazsın.
Bayağı güzel.
Ee, orası yaşlılar.